Fatih! Fatih aç gözünü ne olur. Fatih aç gözünü ne
Her şey bitince de.
Kızılcık Şerbeti dizimizin gelecek bölümünde neler yaşanacak? Fatih'in vurulması ile birlikte Doğa ve Fatih ile ilişkisinde dengeler bir anda değişecek. Doğa Fatih'in başına gelenlerden sonra tekrar Pembe'nin evine taşınacak. Bu süreç Doğa için şimdilik güzel geçecektir. Fatih biraz toparlanana kadar orada kalmayı düşünecektir. Abdullah Nursema ve İlhami'yi gördüğü manzaradan sonra ikilinin evlenmesi gerektiğine karar verecek. Bu durum Firaz'ı derinden etkileyecek. Diğer yandan Işıl'ın gelişi Pembe için kabus günlerin başladığı anlamına gelecek. Abdullah ve Işıl arasında ilerleyen bölümlerde bazı etkileşimler yaşanacak. Kıvılcım ise bebeği aldırmanın Ömer'e haksızlık olduğunu düşünecek ve bundan vazgeçecektir. Kızılcık Şerbeti dizimize destek olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.